Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında ziyarete kapalı olan müzemizde siz değerli misafirlerimizin daha kaliteli zaman geçirmesi adına canlı yayın sunumlara devam ediyoruz. Ben müze rehberlerinden Emir Kırmız. Bugün sizlere Bursa halkının çok sevdiği, özellikle sünnet ve düğün cemiyetlerinin ardından gidinip e, dua edildiği Emir Sultan Hazretlerini anlatacağım. Emir Sultan, İslam ve tasavvuf alimi, Bursa ahilerinin de başıdır. Medine'ye yerleşmeyi düşünürken gördüğü bir rüya üzerine Bursa'ya göç etmiştir. Asıl adı Muhammed bin Ali. Ona Buhara'da doğduğu için Muhammed Buhari, Seyit soyundan geldiği için de Emir denmekteydi. Yine rivayete göre Emir Sultan Hazretleri üç gece arka arkaya bir rüya görür. Dönemin padişahı Yıldırım Beyazıt Han'ın kızı Hindu Hatun'la evlendiğini üç gece arka arkaya rüyasında görür ve bunun bir işaret olduğunu anlar. Ve saraya giderek dünür, dünürcü olarak saraya heyet gönderir. Tabi Yıldırım Beyazıt Han o dönemde seferde olduğu için Yıldırım Beyazıt Han'ın eşi Devlet Hatun bir şey söyleyemez. Yıldırım Beyazıt Han'ın onayını almasını bekler. Yıldırım Beyazıt Han yine zorlu bir kale kuşatması sırasında ordunun içinden yeşil elbiseleriyle birden çıkıp elindeki gürzle kale kapısını parçalayan ve Osmanlı askerlerinin kaleyi fethederek savaşın kazanılmasını sağlayan bir kişi olarak da anılıyor. Tabi Yıldırım Beyazıt Han bu olay gerçekleştikten sonra bu kişinin kim olduğunu merak eder ve bulunmasını emreder. Fakat yapılan birçok araştırma neticesinde bu kişinin kim olduğu bilinemez ve nitekim savaş kazanılıp Bursa'ya döndükten sonra Yıldırım Beyazıt Han Hazretleri kızının istendiğini haberini alır ve huzuruna bu kişiyi davet eder. Bu kişiyi görür görmez o kale kapısını açan Emir Sultan olduğunu anlar ve kızını Emir Sultan Hazretlerine verir. Bu olaydan sonra Emir Sultan, Emir Buhari, Emir Sultan adıyla anılmaya başlar. Yine tablomuzda da gördüğümüz gibi Çelebi Mehmet dedemizin kılıç kuşanma töreni gerçekleştirdiği an resmedilmiş.
Emir Sultan Hazretleri üç padişahımız döneminde yaşamış bir zat. Çelebi Mehmet, ikinci. Murat ve Yıldırım Beyazıt Han dönemlerinde yaşamış. Evet, ben çok te- teşekkür ediyorum. Şimdi sözü Emek Hanım'a bırakıyorum. İyi günler.
Merhabalar. Ee, ben de müzenin koordinatörlerinden Emek Yılmaz. Biz şimdi bu tabloda Osmanlı'nın ikinci kurucusu Çelebi Mehmet'i işleyeceğiz ve Çelebi Mehmet neden ikinci kurucu? Burada önemli olan noktalardan bir tanesi Fetret devrinin anlaşılması. Fetret devri içinde Bayezid'e biraz geri dönmemiz gerekiyor. Ee, Bayezid'in de Timur'la olan e, Ankara Savaşı'na birazcık bakacağız. Bayezid, e, Timur Ankara Savaşı'nı başlattığında, yani Ankara'ya ulaştığında Bayezid İstanbul kuşatmasını gerçekleştiriyordu. Fakat bunun haberiyle kuşatmayı kaldırmak durumunda kaldı ve e, Ankara'ya geldi. Fakat öncesinde şöyle bir durum var. E, Bayezid döneminde Osmanlı'nın toprakları Anadolu'da bir birlik sağlanıyor. Anadolu'daki diğer beylikler Osmanlı'ya tabi oluyor ve Anadolu'daki Osmanlı varlığı aslında bütün olarak Rumeli ve Anadolu olarak Osmanlı bir devlet, merkeziyetçi bir devlet kimliğine bürünüyor. Bundan rahatsız olan Anadolu beylikleri Timur'a gidip ona tabi olacaklarını fakat kendi de beyliklerinin beyleri olarak Timur'a bağlı olmayı tercih ettiklerini söylüyorlar. Timur da zaten Hindistan'dan Anadolu'ya bir imparatorluk kurmuş ve Anadolu'daki beyliklerin, Anadolu'daki devlet ve beyliklerin kendisine tabi olması gerektiğini bir Moğolların e, varisi olduğunu iddia ederek söylüyor. Fakat Bayezid de Selçuklu'nun varisi olduğunu e, söyleyerek bu teklife karşı çıkıyor. Aralarında mektuplaşmalar oluyor ve en son bin dört yüz iki Ankara'da Ankara Savaşı ile birlikte bir savaş meydana geliyor. Bu savaşın sonucunda Bayezid ne yazık ki yeniliyor ve ardından bir yıl sonrasında, yani bir yeniliyor, esir düşüyor, bir yıl sonrasında bin dört yüz üçte de vefat ediyor. Vefatının ardından e, oğulları arasında, e, tabii oğulları Timur'dan kaçıyorlar ve büyük oğlu Süleyman Çelebi devlet ileri gelenleri tarafından sultan ilan ediliyor. Fakat Timur'un Bursa'ya doğru geldiğinin haberinin alınmasıyla o Rumeli'ye alınıyor. Rumeli'de, e, Edirne'de yerleşiyor. Sultanlığı orada e, ilan ediliyor. Ve Bursa birkaç kez bu süreç içerisinde yağmalanıyor. Ancak Bursa tabii ki e, devlet açısından önemli bir şehir ve birçok oğullar arasındaki işte bu Fetret devri dediğimiz oğullar arasındaki, Beyazıt'ın oğulları arasındaki kavga, savaş, taht kavgası da diyebileceğimiz e, bu dönem içerisinde e, Bursa çok önemli bir yer. Oraya gelen herkes aslında bir şekilde devletin başı ya da sultanlığını ilan için geliyor. Ve bu süreç içerisinde biz görüyoruz, mesela resimde baktığımızda Çelebi Mehmet de Kardeşleri arasında birçok savaşta bulunmuş, aynı zamanda Anadolu'daki diğer beyliklerle de savaşlar içerisinde yer alıyor. Yüzüne dikkatle bakarsak yara izlerini ve vücudunda da birçok yara izi olduğu söyleniyor. Yüzünde özellikle bu resimler ifade edildi. Fakat en son kardeşler arasındaki bu uzun e, savaşlar sırasında mesela İsa Çelebi ile Mehmet Çelebi arasındaki, daha sonra Süleyman Çelebi ile Çelebi Mehmet arasında savaşlar, onun ardından Musa Çelebi ile Süleyman Çelebi arasında ve en son artık e, Çelebi Mehmet bu e, süreç içerisinde lider olarak tahta geçiyor. Şimdi resme baktığımızda biz şurada güneşin yeniden doğuşunu görüyoruz. Yeniden, pardon, güneşin doğuşu aslında Osmanlı'nın yeniden doğuşu ifade ediyor. Yine Çelebi Mehmet'in yaptırmış olduğu Yeşil Külliye'yi görüyoruz. Yeşil Cami ve Yeşil Türbe'yi ve bunun üzerine Çinilerle ilgili de yarın bir açıklama yapacağız. Ee, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Yani Çelebi Mehmet'le birlikte biz Osmanlı'nın Anadolu'da özellikle dağılan birliğinin yeniden kurulduğunu ve yeniden merkeziyetçi bir devlet kimliğine büründüğünü gördüğümüz için Osmanlı'nın ikinci kurucusu Çelebi Mehmet olarak karşımıza çıkıyor. Ee, bu şekilde e, ayrıca e, şimdi bir de soru çalışmaları, sorularımız oluyor biliyorsunuz size.
Evet.
Fakat bu soruları e, bugün değil yarın yapacağız en son sorumuzu.
Emek Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ben de bir sürpriz yapayım dedim. Böyle bir geleyim, anlatımları canlı izleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Dün
Yalnız sizin dünkü anlatımdan sonra bizimkiler artık nasıl?
yok canım.
Vallahi bilmiyorum yani.
Biraz yorgun. Ama dinleyicimiz ve izleyicimiz tarafından özellikle çok e, beğenildi bu.
Çok güzeldi.
Herhalde müzeyi açtıktan sonra da devam etmemiz gerekecek.
Ben de katılıyorum. Hatta daha farklı ne, ne tür zenginlikler yapabiliriz? Belki dinleyicilerin de bize önerecekleri bir şeyler olabilir.
Evet. Şimdi e, ne diyoruz? Evde kalın. Biz size müzeyi de, bilgiyi de, eğlenceyi de, eğlenmeyi de getiririz.
Evet, kesin.
Şu anda yapmamız gereken evde kalmak ve olabildiğince de insanlardan uzak kendi karantinamızı kurmak ya da kendi sokağa çıkma yasağımızı uygulamak. Ee, bu vesileyle bize de çok güzel bir imkan doğdu. Nasıl bir imkan? Bu tablolara biz tekrar bakmaya başladık.
Evet.
Tekrar okumaya başladık. Tekrar o tarihi, o dönemi daha ciddi bir şekilde öğrenmeye başladık. Hem rehberlerimiz hem kendimiz. Bu bize başka bir öğreti. Evde kalmak için de aslında çok daha başka bir şey var. Herkes şimdi artık hobisiyle, kitabıyla, ailesiyle, çocuklarıyla baş başa kaldı.
Kesinlikle.
Bugün mesela ben oğlumla çok güzel bir e, Siyasi analiz yaptık. Yani İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı ve bugünkü durumlar. Yani dünya nasıl şekillendi, ülkeler nasıl oluştu. Özellikle işte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan e, ulusal, ulus devletleri, onları konuştuk. Ortaokul üçüncü sınıf öğrencisi.
Evet.
Ama onun da hakikaten müthiş fikirleri ve bakış açıları varmış. Ben de onu öğrendim.
İşte önceden zamanımız mı olmuyordu yani bu tür şeyler?
Bence de kesinlikle zamanımız yoktu.
Şimdi zamanımız oluyor.
Şimdi belki e, Emir bundan sonra şöyle bir şey gelişecek. E, her yıl on gün herkes fişi çekecek. Belediye çekecek, insanlar çekecek. Eve kapanacağız. Sadece eşimize, çocuğumuza, belki annemize, babamıza bakacağız. Kadar. Bir kere aynı resetlemeyi yaşayacağız.
on gün yeter.
on gün. on gün iyi değil mi?
on gün yeterli olur.
<laughs> Bugünleri geçirirsek on gündür. Ben bu arada yakın mesafe yaptım ama bir metre.
Bir metre var, evet. <laughs>
Osman Gazi Belediyesi Bursa Fetih Müzesi Panorama bin üç yüz yirmi altıda her gün rehber arkadaşlarımız ve bizler burayı aslında tarihimizi, aslında Bursa'mızı anlatmaya devam edeceğiz. Tekrar başa döneceğiz. Biz tekrar okuyacağız. Tekrar yeni fikirler, yeni bilgilerle size döneceğiz. Siz evde kalmaya devam edin. Biz size geliriz. Yarın soru var değil mi?
Yarın soru var, evet.
O zaman görüşmek üzere yarın.
Görüşmek üzere.
Hayırlı günler.
Kaydedeceğiz şimdi. Dur.